Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Bugünkü açılımımızda şöyle 15 günlük bir bakım yapacağız arkadaşlar. Bugün açılımımızı Başak Burcu'yla devam ediyoruz. Sıra sıra burç burç çekiyoruz. Bütünün hayrına olması dileğiyle. Bu videoma ne zaman denk gelirseniz o anda izlediğiniz anda geçerlidir. Evrenle uyum sağlar arkadaşlar. O anda da aldım kabul ettim derseniz videomun altında yorum yaparsınız. Beğenilerinizi de eksik etmezseniz, kanalımıza da abone olursak şimdiden teşekkür ederim. Bütün hayrına olması dileğiyle bu bir genel açılımdır arkadaşlar. Başak Burcu'nu bu önümüzdeki bu günü baz alırsak 15 günlük süre içinde Başak Burcu'nu ne gibi döngüler, ne gibi akış, beklentileriyle alakalı artık o sizin dediğim gibi bakımlarınızla alakalı, düşüncelerinizle alakalı, enerjinizle alakalı uyumlar inşallah. Bütün hayrına olması dileğiyle arkadaşlar. Bireysel bakım baktırmak isteyen arkadaşlar YouTube kanalımda numara mevcuttur. WhatsApp üzerine 09 akşam 18'e kadar bakımlarımız mevcuttur arkadaşlar. Evet, bakalım canım başaklarımızı böyle hizmet alanında çok ağırlıklı başaklarım. Başaklar hiç kendini düşünmez. Hep böyle çalışır. Arı gibi maşallah çalışır. Hep hiç kimseyi kırmak istemez. Herkese koşar. Elinden geleni yapar. İyi yönlendirmeye çalışır. Yani resmen dünyaya şey olarak yani çalışmak için ya da üretmek için hiç durmazlar yani. Maşallah diyeyim, başakları seviyorum. Şimdi şöyle bu haftaya Başak burçlarımızı tılsımasıyla başlıyoruz. Tılsıması parayla alakalı beklentisi olan başaklarımız bir haber, bir konudan sonra, bir haberden sonra bir konu üzerine çözülmesini beklediğiniz bir durum, ikili vadelerden beri adaletli, hukuklu bir şekilde iki tarafla alakalı beklentiniz varsa diyor, bu konu sizin aleyhinizde olacak diyor. İlahi sesini duydu diyor. Maddi manevi sana dualarının karşılığını, cennetin bahçelerini açmış olduğu bir dönem, bir sürece giriyor ya da girmiş olabilir birçok başaklar.
Burada parayla alakalı tılsım, özellikle parayı da simgeler, tamamlanmayı da simgeler. 6'lı 7'li vadelerden beri iki konu iki şey arasında gidip geliyorsanız artık dengede sağlamaya çalıştığınız bir konu başarıyla ve dediğim gibi sizin istediğiniz bir şekilde adaletli bir şekilde sonuçlanacağını göreceksiniz. Önümüzdeki 7'li vadede 6'lı vadelerden gelen bir durum bu arkadaşlar. Geçmişle alakalı 7'li vadelerden bu sürece kadar beklentiniz özellikle bir maddi anlamsa bununla alakalı diyor ki bir başarı. İki konu iki şey arasında özellikle terazi kurmaya çalışıyorsanız diyor, iki durum arasında diyor yargı dağıtmaya çalışıyorsanız özellikle bu sizin aleyhinize olacak bir durum arkadaşlar. Parayla alakalı güzel bir gelişme, güzel bir haber veya dediğim gibi sizi mutlu etme açısından da olumlu bir şekilde hanenize gelme durumu söz konusu olabilir. Şimdi burayla uyumlanan arkadaşlar özellikle üçlü vadelerden bu yana ve çevresel ikili ilişkilerde özellikle arkadan iç çevirme, yani birinci derecedeki akrabalar, çevreler, ihanet ya da dediğim gibi yanlışlarla karşılaşmış olabilirler. Artık hangi alanda beni dinliyor baz alıyorsanız diyor ki bu konu sizin diyor üçlü vadelerden beri canınızı sıkan bir durum olabilir. Siz de bana bir kişi hamle yaparsa ben de ona o hamleyi yaparım dediğiniz bir süreç bu durum içinde olabilirsiniz diyor. Ama diyor bunu yapmasan diyor ki sabit bir şekilde dursan diyor senin aleyhine olacak dengede kalırsan diyor. Yani biraz daha izleme modunda, biraz daha süreci aktarsan diyor. Senin bilmediğin şeyler belki önüne dökülme durumu söz konusu da olabilir. Ama yok ya haftalardır, aylardır, 3 aydan beri ben üzüntü, keder yaşıyorum. Beni kimse anlamıyor. Ben çok verici olmama rağmen hiçbir şekilde mutlu olamıyorum. Hep kararsızlıklara itiliyorum. Hep böyle bir gerginlik, bir sinir aşamasından sürekli bir tartışma olayından geçiyorum diyorsanız eğer, bu konu neyle ilgilisi, hakkım yenildi, mücadele ettiğim durumlarla alakalı, dediğim gibi beklediğim haberle alakalı bir üzüntü yaşıyorsanız diyor. Bunun için diyor dengede kalın diyor. Yenileceksiniz diyor. Bekleyin, biraz sabredin diyor. Sadece önümüzdeki 15 günlük süreçte siz bazı şeyleri daha net göreceksiniz diyor. İşi olan, çalışan arkadaşlar özellikle patron figüründeyse bir kayıp yaşayabilirler. Eğer patron figüründe dinlemiyorsanız, eğer çalışan figüründe dinliyorsanız diyor, sizin ayağınızı kaydırmaya çalışan kişilikler, işte patronunuza yanlış yönlendirme yapan kişiliklerle de bu dönemde maskelere düşebilir. Siz de bunu görebilirsiniz. Dengede kalmaya çalışmanız lazım diyor yine bu süreç içinde.
Gardınızı alın diyor ama zamanını da bekleyin diyor. Şu anda zamanı değil bir şeylerin. Şu an daha çok dediğim gibi biraz daha çok görmemezliğe gelmeniz sizin için daha hayırlı olacağına emin olun diyor. Burada yasak aşk, özellikle ikili ilişkilerle alakalı beni dinliyorsanız arkadaşlar, bu konu dediğim gibi neyle alakalıysa yasak aşk, ister aldatmayla da alakalı dinliyorsanız bu konuyu diyor dengede kalıp düşünüp ona göre bir araba kartı yenilik kartıdır, kapatma kartıdır. Yenilenmeyi de yönlendirme durumu söz konusu olabilir. Ama burada bir kötü alışkanlığınızı da bir huyunuzu da, yani kötü alışkanlık değil ki size iyi gelmeyen bir ilişkiniz vardır. Sürekli bir bağımlılık yapmıştır. Bununla alakalı da bir bitiş dediğim gibi sizin hayrınıza olma durumu söz konusu olabilir. Eğer ki ilişkisi olanlar da dediğim gibi üçüncü şahsa dikkat etsinler. Böyle birileri yüzünden sıkıntıya girebilirler. İlişkilerinde biraz 2 haftada 2 ay içinde böyle bir sıkıntı yaşıyorsanız bununla alakalı bir mücadele edip dediğim gibi üzüntü, keder, uykusuz geceler yaşıyorlarsa akışa bırakıp diyor ikili vakitlerde de güzel bir adımla dediğim gibi özürle karşılaşma durumuna söz konusu olabilir. Evli olanlar özellikle beni dinliyorlarsa ikili ilişkilerde özellikle dediğim gibi yine üçüncü şahıslarla alakalı ilişkileri varsa karşı tarafla alakalı artık bir bitiş, yani birinden birbirinden yasak olan bir ilişkinin bitmesi onların hayrına olacaktır arkadaşlar. Keskin olursanız bazı şeylerle alakalı ben bunlarla alakalı enerjilerimi sıkıntılı, ayrıyeten ikili ilişkilerle alakalı sürekli üzülüyorum dediğiniz durumları kesip atacaksınız. Keskin olacaksınız arkadaşlar bu hafta. Ve arınma sürecine siz de diğer burçlardan bir burca daha çıkmıştı. Tamamen arınma süreci de olmasa çevrenize birkaç durumu kapatıp bir de dediğim gibi yasak aşkları ya da yasak ilişkilerle alakalı bir sonlanmaya da sizi yönlendirme durumu, bitiş durumu söz konusu. Özellikle evliyseniz eşinize dönme durumu söz konusu olabilir arkadaşlar. Eğer ki hanımefendiler beni dinliyorsa, eşleriyle alakalı böyle bir durum hissediyorsa sabit bir şekilde oturup dediğim gibi koltuğunda bekliyor olabilirler. Ve bu konuda üzülüyor olsalar bile hanımefendilerin hayrına olacak diyor. Dönüşleri sağlam olacak eşlerinin diyor özellikle. Buna dikkat edin arkadaşlar. Eş dinliyorsa eğer ki böyle bir durumunuz varsa ve beyler özellikle dediğim gibi evliyseniz hanımınıza dönme durumunuz, eşinize dönme durumunuz, sizin hayrınıza olmayan bir ilişkiyi de sonlandırma durumu söz konusu. Çünkü bu ilişki genelde sizi her tarafta ikileme de sokmuş, iki durum, iki şey arasına daha sokmuş olabilir diyor arkadaşlar. Üçlü vadelerden beri hayatınızla alakalı Ya da işte geleceğinizle alakalı bir beklentiniz varsa diyor, keskin bir adımla diyor, üçlü vadelerden sonra hayata geçirme durumunuz söz konusu diyor. Ama bazı durumlarda diyor gardınızı aldığınız, gergin olduğunuz süreçlerden de geçiyor olabilirsiniz diyor. Keskin olduğunuz tarafları diyor çoğu insana belli etmeyin diyor. Zaten keskinlik yanlışlarla, siz yanlışı sevmeyen bir burçsunuz ve ihanetler işte size işte ille iş konularında da ihanet etseler bile bir anda taarruza geçmeyin diyor. Bekleyin diyor. Dediğim gibi onunla alakalı dönüşler size daha iyi olacak diyor arkadaşlar. Burada ilişkileri işte üçüncü şahıslarla alakalı bir ilişki durumları yine dediğim gibi varsa eğer daha çok ilişkilerle alakalı verdi. Birçok başa beşli vadelerden beri ilişkilerinde sorun yaşıyorsa, işte ilişkilerinde üçüncü şahıslarla alakalı düşünüyorlarsa diyor, bir bitişten sonra dediğim gibi bir yenileme, bir güneşin doğması onların hayrına olacaktır arkadaşlar. Koltuğunda güçlenme, bereketlenme dönemine bu hafta ya da önümüzdeki hafta girdiğini daha çok görecekler birçok Başak Burcu'ndaki hanımefendileri, beyefendileri. Ama bu konu neyle ilgiliyse biraz daha çok bitişler ve yenilenmeler ve de iyi gelmeyenlerden bu hafta arınmalar, arınma sürecine girmeler birçok Başak'ta da görmüş olduk arkadaşlar. Bütünün hayrına olması dileğiyle mücadele ettiğiniz neyle ilgiliyse Rabbim hakkınıza hayırlısını nasip eylesin. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.